Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu gerund. Gerund aslında karmaşık bir konudur ama onuncu sınıflar için bunun sadeleştirilmiş halini anlatıyoruz. Aslında ezberle aranız iyi ise bu konu size pek zor gelmeyecektir. E, çünkü ezberlemeniz gereken bir grup fiil var ki bugün konuyu anlatırken onlardan bazılarını da size göstermiş olacağım. Öncelikle bu kavramın ne olduğuyla başlayalım. E, bir fiilin sonuna isim yapmak amacıyla ing, ing takısı getirdiğimizde o fiile, gerund'a yani isim fiile dönüşmüş oluyor. Ona böyle bir isim veriyoruz. Ve örneklerde göstermiş gibi playing, play fiilinin sonuna ing, swimming, dancing gibi. Kuracağımız cümlenin öznesi her zaman ben, sen, o veya Ahmet, Hasan gibi kelimeler olmayabiliyor. Bazen fiilleri özne gibi yapabiliriz. Örneğin swimming, doing yoga, traveling gibi. Ama peki bu fiilleri böyle yalın halleriyle mi kullanacağız? Hayır tabii ki. Yalın halleriyle kullandığımız zaman biz cümleyi emir cümlesi gibi yapmış oluyoruz. Ee, bu durumda ne yapıyoruz? Fiillerin sonuna dediğimiz gibi ing, ing takısını getiriyoruz. Örnek verelim. Bakalım. Swimming is a great activity to keep healthy. Yüzmek, sağlıklı kalmak için harika bir etkinlik, aktivite. Doing yoga makes people feel great. Yoga yapmak insanları harika hissettiriyor. Traveling is my best hobby. Traveling dediğimiz seyahat etmek benim en iyi hobimdir. Evet arkadaşlar, başta da söylediğim gibi ezberlemeniz gereken bazı kelimeler var. Onlardan bazılarını şimdi söyleyelim. Go, gitmek, like, hoşlanmak, love, sevmek, hate, nefret etmek, enjoy, keyif almak, dislike, hoşlanmamak, admit, itiraf etmek, mind, umursamak, miss, kaçırmak, finish, bitirmek, prefer, tercih etmek, feel like, canı çekmek. Bu fiillerin lütfen arkadaşlar not ediniz defterinize ve bunları çalışmanız gerekiyor. Bunlar nedir? Bu kelimelerden sonra gelen fiilin sonuna ing takısını getiriyoruz arkadaşlar. Bu bitti mi? Hayır, bitmedi. Devam ediyoruz. Evet, look forward to, sabırsızlıkla beklemek. Can't stand, katlanamamak. How about ya da what about, ne dersin demek. Bunlardan sonra gelen fiilimizin sonuna da yine de ing takısı geliyor. Bakalım örneklerimize. I always look forward to going on summer vacation. Ben her zaman yaz tatiline çıkmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Sarah can't stand living in that town. Sarah o şehirde yaşamaya katlanamıyor arkadaşlar. Bunları da not edelim.
Bazı fiiller, bazı ifadeler var ki başında be fiiliyle birlikte geliyor. Be biliyorsunuz şimdiki zamanda am is are veya geçmişte was were. Bunu unutmayalım arkadaşlar. I am mesela interested in. Bir şeyle ilgili olmak. She is fond of. Sevmek, çok sevmek. Be good at. Bir şeyde başarılı olmak. Be bad at. Bir şeyde başarısız olmak ya da kötü olmak. Be tired of. I am tired of mesela. Ee, yorgun olmak, bir şeyden yorulmak. Be keen on, bir şeye hevesli olmak, düşkün olmak ona. Ee, afraid of, şeyden korkmak. Be fed up with, bir şeyden de bezmek. Bu ifadelerden sonra fiilin sonuna ing takısı getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar birkaç tane örnek cümleyle cümlelerimizi nasıl kurduğumuza bir bakalım. I miss, miss özlemek fiilidir biliyorsunuz. E, listede de verdiğim kelimeler arasında o vardı. Şimdi eğer ezberlerseniz zaten bunları yapmak, bu cümleyi kurmalı, kurmanız çok basit olacak. I miss going to the cinema. Go fiilinin sonuna ing takısı getirdik. Neden? Çünkü dediğimiz gibi miss kelimesinden sonra fiil köklü kelimeyi e, ing ile isim yapmış oluruz. I miss going to the cinema. Sinemaya gitmeyi özlüyorum. I feel like, canı çekmek, istemek. I feel like playing tabu. Tabu oynamak istiyorum diyorum. Feel like'ten sonra ne yapıyor? Play fiilinin sonuna ing takısı getiriyoruz. My sister often goes shopping. Go kelimesinden sonra da arkadaşlar bir etkinlikten bahsederseniz eğer o zaman fiil sonuna ing takısı getirmeniz gerekiyor. Kız kardeşim sık sık alışverişe gider. She is afraid of flying. Be afraid of örneğini vermiştim. Listede var. Nedir bu? Korkmak. Korkuyor o. Neyden korkuyor? Uçakla uçmaktan korkuyor. I don't like. Sevmiyorum. Bu da bir e, olumsuz örnek. I don't like getting up early. Erken kalkmayı hoşlanmam. They are not, yani aren't. They aren't fed up with watching this show. Fed up neydi arkadaşlar? Ee, bıkmaktı, bezmekti. Onlar bu show izlemekten bezmediler diyoruz. Ee, ve örnek cümlelerimizle bu konuyu da şimdi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Bunu, e, bu konuyu tekrar ederek kaynak kitaplarınızdan etkinliklere geçeceğiz.